Merhaba arkadaşlar, PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. on dördüncü hesabımdayım. Verilen hediyeleri hızlıca açıyoruz arkadaşlar. Japon milli takımdan başladık. Hızlıca atlayalım hemen. Artık son bu hesapla beraber üç hesap kaldı. Minamino bugün ikinci kere geliyor toplamda. Tayland'dan bakalım kim geliyor. on dokuz numarayla Tristan Do geliyor. Tristan Do. Çok güzel isimleri var hakikaten. Arasan bulamazsın. Güney Kore'den kim geliyor? Heung-min Son iki kere geldi. Kim Min-jae iki kere geldi. Üçüncü kere Kim Jin-soo geldi. Bu kaçıncı kere geldi bilmiyorum. Kim Min-jae zannetmiştim ben isimlerini görünce. Endonezya'ya gidelim hızlıca. Atlıyoruz. Kim geliyor? yirmi sekiz numarayla Alfeandra Dewangga geliyor arkadaşlar. İlk defa duydum, gördüm. Bir Malezya'ya yapalım. Malezya turu iyidir. Hızlıca atlayalım. on numara geldi Malezya'dan. Nazmi Faiz Mansor. Bugün ikinci kere geliyor Faiz. Faizler de bu aralar çok yüksek arkadaşlar. Hong Kong'a gittik. Jackie Chan'in köyüne, memleketine. Hızlıca geçelim. <coughs> Yu Wai Lim geldi. Bugün ilk defa geliyor bu arkadaş. Bir Hindistan'dan şu on bir numara gelmedi arkadaşlar. Bu oyuncu geldi. Sahal Abdul Samat. Merhaba Samat. Irak'a gidiyoruz. Hızlıca geçelim. Irak turu fazla iyi bir ülke değil Irak. Hızlıca geçtik. Sol bek geldi. Hasan Rayet Matrok. Bugün üçüncü kere mi geliyor? Kaçıncı kere geliyor? Hesaplar karıştı. Bir Çin'e gidelim. Çin'den sonra Suudi Arabistan. Ondan sonra Worldwide Epic'leri var. Hızlıca bastık. on dokuz numara Li Yang geldi. Çin Halk Cumhuriyeti bu ülkenin adı. Suudi Arabistan'a gidiyoruz. Petrol zengini. Şeyhlerin ülkesi. Suudi Arabistan'dan kim geliyor? on üç numara Yasir El Sahrani geliyor. Yasin El Sahrani. Merhaba hocam. Ve Dana'nın, Zurna'nın Zart dediği yerdeyiz artık. Rosicky, Park Ji-sung, Ji-sung Park, Julio Cesar, Van Basten, Ferran Torres, Rafael van der Vaart ve Lizarazu.
Basıyorum, bastım. on dördüncü hesaba kim geliyor? yedinci hesaba Rafael van der Vaart gelmişti. <clears throat> Bugün tek gelen epik çıkarttığımız yedinci hesap. Ve bu hesaba da ya sen gelmiştin daha önce be oğlum. Yürü git ya. Sen de kimsin? Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.